Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Bedelsiz hisse senetleri üzerine biliyorsunuz çok önemli bir yayın hazırlamıştım sizler için. Şimdi e, ana sayfada videolar kısmına girdiğiniz zaman iki bölümden oluşan yaklaşık on dokuzar dakikalık iki tane video var. Bu videoda bedelsiz hisse senetlerinde Jants gibi, Karton gibi, Konya gibi hisse senetlerinde ne gibi süreçler oldu, ne gibi süreçler yaşanabilir, daha önce bu süreci atlatmış hisselerde ne gibi işlemler gerçekleşti, bunlarla ilgili çok detaylı bir analiz gerçekleştirmiştik. Şu hisse işte bedelsizin ikinci bölüm kısmında da yine aynı şekilde Jants hissesiyle ilgili, e, çünkü o öteki videoda bir buçuk dakikalık bir sorun oluşmuştu sesle ilgili. O sorunu ben on dokuz dakikaya yayıp hem Jants'la ilgili hem kartonla ilgili hem de birçok bedelsiz hisse senedinde gerçekleşen tahta sahiplerinin nasıl doyurulması gerektiği, hani onlarla beraber nasıl para kazanabiliriz ya da onlarla hareket etmeyip bunu sadece hissiyatla yaptığınız zaman nasıl çok büyük zararlara girersiniz, onlarla ilgili çok detaylı açıklamalarda bulunmuştum. Lütfen bu yayınların ikisini izleyiniz. Bunları izlediğinizi varsayarak devam edeceğim açıklamalarıma. Şimdi Erbos'ta e, bizim o analizlerin içinde yaptığımızda hisse yaklaşık doksan yedi T L seviyesindeydi ve hisseyi götürüyorlardı. Bütün bedelsiz beklentili hisse senetleri dururken sadece Erbos'un götürüldüğünü, şimdi e, bu ne demek? Diğer hisselerde gerçekleşmeyen işlemin Erbos'ta gerçekleşmesi tahminlerimize göre bu şirketin daha öncesinde, yani önümüzdeki sene gerçekleşecek genel kuruldan önce sermaye arttırma beklentisinin oluşmaya başladığını doğuruyor. Jants hissesinde de yüz seksen dokuz liradan yaptığımız analizde şirket hissesi çok kısa bir sürede üç kat dört kat yükseliş gerçekleştirmişti ve şirket hissesi sermaye artırım kararını açıkladıktan sonra da düştü. Şimdi adamlar yatırımcıların böyle bir beklentiyle bu hisseye rahatlıkla giriş yapacaklarını, onlara rahatlıkla hisse satabileceklerini, yatırımcıların hırslarını rahatlıkla kullanabileceklerini çok iyi biliyorlar. Yani bu süreçte kendinize pay çıkartmak istiyorsanız o videolarda bahsettiğim bedelsiz beklentili hisselerde ki hareketi bekleyebilirsiniz. Şimdi Erbos'ta bu süreç başladı ve yüz dört seviyesinin üzerinde nereye gidebileceği belli değildi ve ilk etapta da yüz yirmi dokuz bölgesine gitmesini bekliyorduk hissenin ki şirket hissesi yüz yirmi dokuz liraya geldikten sonra bir kar satışıyla oraya kadar hiç durmadan yükseldi gördüğünüz gibi. Yani şu yeşil çizginin olduğu bölgeyi yukarı yönlü kırdıktan sonra yüz dört bölgesini şirket hissesi yaklaşık birkaç günlük seansta yüz yirmi dokuz seviyesine kadar çıktı. Buradan önemli bir kar satışıyla yaklaşık yüz on sekiz yüz on dokuz bandına kadar geldi. Buraya da değdi. Gördüğünüz gibi bu grafikleri ben daha öncesinde çizmiştim. Sadece şu iki çubuğu yeni ekledim. Şunu ve şunu yeni ekledim. Gördüğünüz gibi tam o bölgelere denk gelecek şekilde, yani tekniğe müthiş uyuyormuş bir izlenim yaratıyorlar.
Ve takasları incelediğiniz zaman Garanti Yatırım üzerinden müthiş bir alım var hisseye nedense. Bu son bir Temmuz'dan yedi te-, altı Temmuz'a kadar gerçekleşen aracı kurum dağılımı. Yani net veri bu değil. Net veriyi biraz sonra göstereceğim. Gördüğünüz gibi Bank of America hesaplarından satış yapılmış yetmiş altı bin lot ve tıpatıp aynı şekilde iş yatırım üzerinden bu satış karşılanmış. Yani şirket hissesinde bir değiş tokuş var. Sanki birisi çok alıyormuş gibi görünüyor. Öteki tarafta aynı şekilde bakın bin lot dahi fark yok. Yani takaslarda dahi çok önemli oyunlar gerçekleşiyor. Bunu şöyle detaylandıralım isterseniz ve örnekleyelim. <clears throat> Affedersiniz. Gördüğünüz gibi Erbos'ta ilk beş kurumun yükselişi destekleyecek şekilde net bir alışı var. iki yüz yirmi altı bin lot bu hisse için yüksek bir lot. Neden? Bu şirketin çünkü takaslarını incelediğiniz zaman gördüğünüz gibi yüzde kırk beşi bir kurum elinde ve geri kalan kurumların elindeki lot sayıları çok düşük. Yani bu hissede iki yüz üç yüz bin lot aldığınız zaman bu kağıdı yüzde on, yüzde otuz, yüzde kırk bile götürebilirsiniz ki şirket hissesi son üç ay içinde yüzde yüz kırk altı seviyesinde yükseliş gerçekleştirdi. Bu oldukça yüksek bir oran bakarsanız ve bu Erbos'un bu yükselişi gerçekleştirmesi için bir neden var mı? Dışarıdan bakarsanız yok ama içeriden bakarsanız sermaye arttırım beklentisinin bu şirket hissesinde şu anki yükselişin bir, e, sonucu olduğunu tahmin etmek çok zor değil. Şimdi tahta sahipleri bu süreci bu şekilde değerlendirirken yatırımcı bloğunun da dengeli bir şekilde hissenin her şeye uyum sağladığını gösterecek şekilde hareket ettiriyorlar. Bizim burada algılamamız gereken şey, eğer böyle bir hissede pozisyon açtığınızda, açarsanız maliyetinizi olduğu sürece düşük tutmanız gerekiyor. Yani bu şirket hissesini yüz kırk beş liradan alırken portföyünüzün tamamını bu hisselere bölmeyin. Bu ne demek? Şirket hissesini seksen liradan elimde tutmuş olsaydım ben şu anda bu şirket hissesinde belli bir oranda satış yapardım. Elimdekinin yüzde ellisini çıkardım mesela önemli bir dirence geldiğinde. Neresi mesela orası? Şirket hissesi için şu an şu araya bir çubuk eklemedim çok kalabalık olmasın diye. Onun yerine sadece işaretleme yaptım. Önünde ilk geçeceği direnç yani yüz kırk altıyı tekrar test ederse, bu bölge üzerine geçerse saatlikte gördüğünüz gibi yüz elli yedi bölgesinde test edecek ve burayı geçerse de önünde büyük bir bant olacak. Neredeyse yüz seksen beş seviyesine kadar bir bant genişliği olacak. Yani size şu yüz dördü geçerse yüz yirmi dokuz bölgesine kadar rahatlıkla çıkar dediğimde üç günde çıktı. Yani bu benim dememden değil, teknik olarak uyum sağladığını size ispatlamaya çalışan bir yapının mimarı. Şimdi bu süreçte bize düşen ne? Bu süreçte şirket hisselerinde, bu tip hisselerde bir beklentiyi satın alıyorsanız bunu beklentinin sonuna kadar kalmak müm-, e, en doğru yapılacak işlerden bir tanesi. Ama Eğer hırsa dönerse bu iş, bu şirket hissesinde birden ani bir dönüşte gerçekleşebilir. Kimde yaptılar bunu? Beni mesela aynı şekilde bunu, e, görebildiğim halde avlandığım Gedza var mesela. Bunu size az önceki gösterdiğim videolarda bahsetmiştim. Onda ne yaptılar? Çarpıldığımı anlatmıştım ama nasıl çarpıldığımı anlatmamıştım ben size onu. Şirket hissesini yaklaşık otuz dört otuz beş seviyelerinden ben bedelsizini hesapladıktan sonra takibe aldım. Hissenin ne kadar alındığını, hisseyi kimlerin topladığını, kimlerin arasında değiş tokuş olduğu zaman hissede aşağı yukarı hareket olduğunu, bunları geçmişe dönelik yani altı ay öncesine kadar inceleme yaptım. Ve inceleme sonunda şirket hissesinde kağıt yaklaşık otuz yedi otuz sekiz seviyesinden sonra birden Bank of America hesaplarından ciddi miktarda lot alınmaya başladı. Nasıl bu ciddi bir lot? Bu şirket ise, e, aynı Gedza'nın içinde Erbos gibi yüz elli iki yüz bin lot gibi bir alışa yeltendiğiniz zaman şirket hissesinde bir ani bir yükseliş ve bunu takip eden birçok teknik analizi yapan ya da, e, aracı kurum dağılımını kontrol eden birçok yatırımcının dikkatini çekiyor ister istemez. Yabancı bu kağıdı topluyor. Aslında yabancı toplamıyor. Sadece yurt içindeki hesaplarından yasa dışı işler yaptık, yaptıkları zaman başları derde girdiği için yurt dışı hesaplarından yani Bank of America gibi kurumlar üzerinden işlem gerçekleştiriyorlar. Ve bunu yaparken de herhangi bir ceza yükümlülükleri olmuyor tabii ki. Bunu da rahatlıkla yapabiliyorlar. Şimdi böyle bir ortamda biz de para kazanmak istiyoruz. Şimdi bunu ben görünce tabii ben de şirket hissesinde pozisyon açmak için, e, beklemeye başladım. Ama şirket birden hızlandı ve ben kırk yedi küsuratlarda maliyetlenmek zorunda kaldım. Ve ben kırk yedi liradan maliyet, maliyetlendiğimde şirket hissesinde yükseliş halen devam ediyordu ki şirket hissesi elli iki T L'ye kadar çıktı ve ne yaptılar biliyor musunuz? Bir gün şirket temettü yerine yüzde yüz bedelsiz hisse olarak temettü dağıtma kararı aldı. Bunu ne zaman verdi? Seans kapandıktan sonra. Hani saat on sekizde, on sekizden sonra on sekiz sıfır beş ile on sekiz on arasında diske temeller açılıyor ya beş dakikada. O beş dakikalık arada adamlar günlerce aldıkları Citibank üzeri, hani Bank of America üzerinden satın aldıkları üç yüz dört yüz bin lotu o beş dakika içinde yerli bir kuruma virmanladılar. Yani Citi değilmiş de başkasıymış gibi gördünüz bir gün sonra. Ve bu işlem gerçekleştikten saatler, bir saat sonra ya da iki saat sonra şirket bedelsiz kararı açıkladı. Neden açıkladı? yüzde yüz açıkladı. yüzde yüz oran ne? Bu şirket Gedza için düşük bir orandı ve işi, şirket hissesi yaklaşık kısa bir sürede birkaç günde yüzde otuza varan değer kayıpları yaşadı.
Yani tahta sahiplerinin takaslar üzerinden de yaptıkları bu oyunları gördüğünüz gibi ciddi manada size kazanç da sağlayabilir, ciddi manada kayıpa da neden olabilir. Bu yüzden risklerinizi alırken risk dağılımı yapmayı ihmal etmeyin. Sizden sadece bunu istiyorum. Borsada kazanç sağlamak kolaydır ama asla kredili işlem, piyasa kötüyken kredi işleme bulaşmayın ya da paranızın üzerinde kredili işlemlere bulaşmayın. Ve diğer taraftan da eğer böyle şirket hisselerinde pozisyon taşımak istiyorsanız, çünkü bunlarda gerçekten ciddi manada prim yatıyor. Çünkü bunlarda illaki soygun yapacaklar. Çünkü tahta sahipleri artık gördüler ki üretmekten çok çalmak daha kolay. Bu yüzden bunu kendilerine hak olarak gördüklerinden siz de hak olarak göreceksiniz. Yani Türkiye gibi bir ortamda, yani bu dünyanın her yerinde böyle, sadece Türkiye'ye özgü bir şey değil. Yani finans dünyasında böyle bir yapı olduğu için, olmak zorunda olduğu için, bu yüzden var olduğu için biz de bu dönen, dönen e, tekerde, dümende eğer para kazanmak istiyorsak biz de onlar gibi davranmak zorundayız. Yani biz onları inek gibi görüyorsak, sağılacak inek gibi görüyorsak emin olun onlar bizi daha çok inek gibi görüyorlar. Bu yüzden hırsa yenilmeyeceğiz. <clears throat> Affedersiniz. Ve e, elimizdeki lota sahip çıkmak istiyorsak buradaki maliyetine sahip çıkacaksın. Yani hisseyi buradan, ya kağıt yüz elliye gitti. Buradan, buradan kağıt yüz seksen beşe, belki üzerinden altı yüze bile gidebilir Erbos. Bunun bir şeyi yok. Yani T kuru hissesini iki liradan üç liradan adamlar üç yüz T L'ye götürdüler. Yani bölünme bilmem ne bir sürü şey de oldu galiba. Tam, tam bilmiyorum. Takip ettiğim bir senet değil. Yani şirket hissesi on yedi kuruş defter değeri. Yani batmış şirket ya. on yedi kuruş defter değeri var. Hisse üç yüz lirayı gördü geçen hafta. Yani anlatabiliyor muyum? Bu hisseleri bir insana yani bıraktıkları zaman kucağına o adamın artık yani üç kuruş için, hani hepimiz para için hayatlarımızı bir şekilde iyi ya, ya, sürdürebilmek için para kazanmaya çalışıyoruz. Yani böyle insanların cebini doldurduğunuz zaman gerçekten geri dönüşü olmayan kayıplar yaşadığınızda bu insan için gerçekten telafisi yıllar alan, yani bu hayat bizim, yani önümüzde yaşayacağımız, hani çoğumuz yirmi beş otuz yaşında insanlarız. Önümüzde yaşayacağımız, o parayı harcarken keyif alabileceğimiz belki şurada yirmi otuz senemiz var. Ondan sonra zaten ya çoluğu çocuğa ya toruna bırakırsınız. Ne kazandıysanız, ne biriktirdiyseniz. O yüzden hayatınızın kısa döneminde borç ödemek mi istiyorsunuz? Doğru yatırım yapıp, doğru karar verip kazandığınızı kendiniz mi harcamak istiyorsunuz? Bu yüzden başkasını zengin edip başkasının, e, şeyi olacağınıza, masasına meze olacağınıza siz doğru hamleler yapın ve bunun karşılığını doğru bir şekilde, net bir şekilde alabileceğinizi size net bir şekilde kalıbımı basarım. Şimdi tekrar konumuza dönelim. Birazcık uzatmak, e, istemedim bu konuyu ama, e, birazcık da bilgilenmenizi, bu konu hakkında ne kadar dolambaçlı işler döndüğünü anlamanızı Anlamanız için elimden gelen fazlasını yapmaya çalışıyorum. Şimdi Erbos'ta da aynı şekilde Garanti Bank, Garanti Yatırım üzerinden bu ka-, bu adamların elinde bu kağıt yaklaşık doksan altı doksan yedi T L'ye kadar çıktığında yaklaşık yedi yüz sekiz yüz bin lot vardı. Sonrasında gördüğünüz gibi son hafta içinde üç yüz yetmiş bir bin lot aldı. Yani tek başına görüyor musunuz? Bakın başka kurumlarda böyle bu kadar net alış yok. Bunu neden yapıyor? Bunu net bir şekilde birilerinin gerçek anlamda aldığına ikna etmeye çalışıyor. Bu şirket hissesini nereye kadar götürebilecekleri belli değil ama size şunu açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Bu şirket hissesini ansızın geri çekebilirler. Neden böyle diyorum? Çünkü tahta sahipleri belli bir seviyeden mal kaptırmak istemede, istemiyorlarsa, yani hisseyi birden yukarı götürüp daha yukarıdan satış yapma niyetleri varsa ya da böyle gerçekten bu şirket hissesi yüzde bin, yüzde beş yüz, yüzde yedi yüz, yüzde sekiz yüz civarlarında bir bedelsiz verecekse, yedi sekiz kat bir bedelsiz verecekse bu şirket hissesinde bunu bu şekilde yapmaz. Ne yapar biliyor musun? Ak Yatırım'dan bir tane alır, İş Yatırım'dan, A bir'den, Osmanlı'dan, Emeklilik Fonu'ndan. Yani o lotu takip edememeniz için dağıta dağıta toplar. Gerçekten toplamak istiyorsa. Bu şirket hissesinde bence gerçekten toplama yok. Yani ansızın bir yerden dönecek ve birçok insanın canı yanacak. Bu yüzden diyorum ki geçtiğimiz hafta doksan yedi bölgesinden takibi aldım. Bazı üyelerle bunu paylaştım. Ve doksan yedi bölgesinden bu riski alırsam yüz yirmi dokuz bölgesinden bu şirket hissesinde bu bölgede s-, e, elimdeki pozisyonumu kapatacağımı, yani yüzde altmış yüzde yetmiş civarında pozisyonumu kapatacağımı ve yüzde otuzluk kısımla da yüz yirmi dokuzun üzerine çıkarsa da nereye giderse gitsin bekleyeceğimi söylemiştim. Aynı şekilde yüz yirmi dokuzun altına gelirse de vereceğimi söylemiştim. Ki, e, bunu da zaten onlar hesap ettikleri için aynı gün içinde şirket hissesini yüz otuz dört yüz otuz beş civarlarına kadar çıkarttılar. Ben yüz otuz beş seviyesinden satışımı gerçekleştirdim. Bunu da ondan sonrasında yüz yirmi dokuz bölgesinin altına gelirse de kalan yüzde otuzu satmadım, o yüzde otuzu da satacağımı söyledim. Bile, e, takibinde tabii aynı gün içinde gerçekleşti bu. yüz otuz beşten birden kar satışı başladı. Ne hikmetse tam yüz yirmi dokuzun altına indi. Yani oradaki milletin stoplarını patlattı. yüz yirmi yedi bölgesinden tekrar döndü. Şu anki gördüğünüz seviyede şu anda. Yani yüks-, hacmi hem çok yüksek hem de şirket hissesini gördüğünüz gibi tek bir kanalda topluyorlar. Ve bunu sizin görmenizi istiyorlar. Bu yüzden bu şirket hissesinden ben normal bedelsiz sermaye arttırım bekleyen hisselerde olan görüntünün haricinde bir manipüle edildiği konusunda şüphelerim var. Bu yüzden önümüzdeki süreçte sizin takip etmeniz gereken bölgeleri söylüyorum size.
Eğer bu şirket hissesinde yüz yirmi yedi T L bölgesi üzerinde, çünkü benim gözümde şu an yüz yirmi yedi ile yüz dört arası boş. Yani olası bir düşüşte yüz dört seviyesine kadar bu şirket hissesinin çekilmesi anlamına geliyor. Bu ne demek? yüzde otuz beş civarında bir değer kaybı demek. Bu oldukça yüksek bir değer kaybı. Yani bu, e, zararı çıkartmanız piyasa mükemmel olursa haftalar belki aylar alabilir. Yani lütfen bu konuda uyarı, uyarılarımı dikkate alın. Yani doksan yedi T L seviyesinde size, e, yükseliş konusunda uyardığım hisseyi buradan almayıp da buradan alıyorsanız hani gerçekten çok fazla şansınızı zorluyor olabilirsiniz. Yani bu şirket hissesi tamam yüz seksen beşe de gidebilir, daha üstüne de gidebilir ama sadece sizden tek istediğim şey bu bak arkadaşlar. Tek istediğim şey bu. Bütün paranızı koymayın. Bir risk alınır ama paranızın yüzde yirmi beşiyle risk alın mesela. Hani taş çatlasın yüzde kırk ama üzerine çıkmaya çalışmayın. Çünkü bu kağıtta bir dümen dönüyor şu anda. Evet, e, şimdi tekrar destek ve dirençleri söyleyip konumuzu kapatıyorum. E, şimdi şirket hissesinde yüz kırk altı bölgesinde benim daha önce, e, bugün çizdiğim şu iki çubuğu yeni çizdim sadece. Bu bölgede bir direnç var. yüz kırk altı bölgesinde buradan bir kar satışı yapıp tekrar burayı test etti. Tekrar üzerinde kalamayarak tekrar bugün yüz kırk bir seviyesinden kapandı. Bu şirket hissesi bugün piyasa düştüğü için düşmedi. Sadece bu bölgeyi geçemediği için düştü ki daha önce zaten borsa her gün düştüğü günlerde de bu kağıt hep artı yaptı. Yani o zaman bizim bu kağıtta endeksle işimiz yok. Yani endeksten kayıplı bir düşüş değil. Hacminin de yüksek olması mal yayma, mal basma hareketinin, e, ihtimalinin çok arttığını gösteriyor olabilir. Bir hissede, böyle hissede ne zaman çıkılır? Şimdi ondan bahsedeceğim. Böyle bir hissede şirket hissesi gördüğünüz gibi her gün yüz ile iki yüz milyon arasında bir hacim yaratıyor. Yani Erbos ömründe bu kadar hacim yaptığı bir dönem olmamıştır asla. Olmayacak da belki de yakın zamanda. Şimdi şirket hissesi burayı geçerse ne olur? yüz kırk altıyı geçerse tekniğe çok güzel uyuyor ya şimdi. yüz elli yedi bunu mutlaka deyirecek. Benim gözümde tahminim bu. Daha öncekilerde oldu çünkü. yüz elli yedi erecek. Ve bu kağıt yüz elli yediyi geçip giderse yüz seksen beşe kadar gidecek. Ve bu şirket hissesinin bir gün içinde üç yüz elli dört yüz milyon hacim yapacağı bir gün olacak. Eğer gün içinde dönüş, net bir şekilde dönüş sinyali budur. En yüksek hacmin olduğu gün, yani çok aşağı yukarı yaptığı gün tavan yapmadan en yüksek hacme ulaşıp o gün yatay bile kapatsa bir sonraki gün artık düşüş trendi başlar. Yani yüzde yirmi yüzde yirmi beşe varan bir düşüş demek bu. Yani yüzde yirmi yüzde yirmi beşlik bir düşüşün arkasından düşüş yataya alır ve piyasa yukarı yönde gitmek istese, borsa yükselse bile hareket ettirmezler. Çünkü yukarıdan malı vermiş olacak yüksek hacimde. Bunu Jants'ta gördük mesela. Jants bedelsizi verdi.
Bir gün çok yüksek bir işlem hacmi gerçekleştirdi. Ondan sonra çaktılar. Mesela C O M diye bir tane kağıt var. O kağıtta da yaklaşık on altı T L'ye götürdüler. En yüksek hacmin olduğu gün kağıt bir başladı tabana. Taban, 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 taban. Yani o yüzden bu kağıtlara dikkat edeceğiz. Piyasada para kazanılacak birçok hisse var. Erbos da onlardan biriydi. Ama şu an birazcık geç kalmış olabilirsiniz. Ben bunu diğer bedelsiz hisselerle ilgili açıklamalarımda söylemezdim ama bu Erbos'ta şu an yapılan bildiğiniz insan çekmeye çalışıyorlar. Bu adamın aşağıdan mal kaptırma derdi olmasaydı tavan tavan götürürdü. Emin olun bu adamlar geçen, geçtiğimiz gün cezadaydı bu kağıt şu an. Bir ay kredili ve açığa satış işlemleri yasaklandı. Bu ne demek? <clears throat> Şirket hissesinin hacminin azalması gerekir ve aynı zamanda diğer tarafta bu şirket hissesinin önümüzdeki dönemde e, gerçekleşeceği işlemler öncesinde pozisyonlarının sağlamlaştırdıkları anlamına geliyor. Ne demek istiyorum? Şimdi e, önümüzdeki süreçte bu şirket hissesinin ne zaman ceza yiyeceğini dahi bunlar hesaplıyorlar, emin olun. Bunları yapıyorlar. Eğer bu şirket hissesinde bugünden itibaren belli bir oranda takipte olacaksanız bu şirket hissesini yüz elli yedi bölgesini geçip geçmediğine bakın. Eğer burayı geçemez, hafif geri dönerse yüz kırk altının destek olarak çalışıp çalışmadığına bakın. Eğer destek olarak çalışırsa emin olun tekrar burayı deneyecektir ve geçecektir bu sefer. Ve geçtiği zaman da yüz seksen beşe kadar öne açık olacak. Ve yüz seksen beş bölgesine ulaşırsa bu bölgeden de e, kar satışı olup olmadığına tekrar göz gezdireceğiz. Tabii bu süreçte bedelsiz açıklarsa, ki ben bunu düşük ihtimal görüyorum. Çünkü burada farklı bir dümen dönüyor. Burada bir bedelsiz hikayesi yok. Başka bir hikaye var bunda. Bunun kokusu da çıkacak zaten. Dediğim gibi bu bölge kırılırsa bu bölgeye gelir. yüz otuza. yüz otuz kırılırsa yüz yirmi. yüz yirmi kırılırsa da en aşağıda yüz beş seviyesine kadar çekilebilir. Tekrar görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.